zərərindən. Hə. Videoları bəyənib, kanal abunə olmağı unutmayın. Əhsaq qalan uşular var. Bu gün Xəzər soruşacaq. 25 köpək. Aha, ular 30-dadır. Aha, 30 köpüyə buludlarla təbirləsin dronlar. Baş adam gözü. Kim qusanı biləndirməsi qarşı yaz. Ha, çək. Qusanımızın qiyməti Sarıbaş. Sarıbaş 330 manat. 330 manat? Qutanıb ha. Poynucullu da. Şəkilli də. Poynucullu bir dənə olmaz. Mayalı oyun 16. Göybax. Poynucullu olmaz. Göybax 8 manat. 800 manat. Çillər də. Çillərdən biri 3 manata, 4 manata. Qarabaş. maya o da manat. Bugün Ali ya, yine o, bir yerde çekiliyor, çekilişi. Şey. Bakın. O kuşlardan daha da çok bilir. Allah pazarı edersin ha. Şey, şey. Dört bu dört, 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 biri bir mat. Biri bir mat. Biri bir mat. Hopta da. Abi. O gelsin ne pazar. Tabii <laughs> 25 manat 25 sarı boncuklu 50 <laughs> 50 manat 25 manakar tütü 25 manat 25 manat 25 manat boncuklu sarı 30 manat 30 manat 15 manat 15 manakar 15 oh bak bu mesemle öyle değil mi ak 20 manat abraşlar ne o da 20 manatta. Ne çay var O kırmızı Aa, ne çay var ben, O başı Ha, çek. 20 manatta. Çaylar 20 manat. Kara kuyruk. 10 manatta. Tamız kara değil, öyle mi? Ona göre, ha, Hazır olsun. Ağbaş evet. ne çay 15, 15 qara onlar bunlar da eyni növlü quluqlardır 15 manatda 17-18 tik bazar olsun qara qrupun neçə idi neçə 15 15 manat ən əlverişli bazar olsunlar neçə idi bunlar kinlər görünür kinlər neçə idi Bunlar 25 ha. E. 25 manat. 30 ha. 30 manat. 30 ha. Kara 30 manat. Çatlar 80 manat. Çatlar cütü manat. Ve her bazar kardeşler burada olur. Bu cür ne buşlar isteyenler cevap tabablarlar buşlar. <laughs> bu, bu ne baba? Yarı bu ne lan? Kara Cüy Ne o kadar? varsın. Tamam o yiyeceğiz. Servisli birimimiz. Ağlar ne kadar? 20 manat, 20 manat. Tabii pablinler ne kadar? Pablinler 30 manat, 30 manat, çütü 30 manat. Bazar olsunlar. Bunlar Ne trakon bunlar. Ne şeydi bunlar? Çünkü <laughs> daha ya <laughs> Pazar olsun. Evet. Şu temiz uçlardı. Pazar olsun. Ne abi, Geç bu. 10 man Pazar olsun. Bunlar ne çadırcıtı? Çıtı açtı bunu. bir dənəsi 30 manat keşib böyük quşdur. Bunlar enni quyruq gedildə bunlar? Yox, əbrəç son gecə. Əbrəç uçan gecə. Cavab verin heyvanlara. Siz səni gedəcəksən uçulacaq. Ha, baba, oynaqlar da var. Daimuşlana cavab verir. 5 manatlıq qapı. İstəyənlər 055 055 384 384 47 14 Ba kim bu günə quşlardan istəsə Bu üçdən başqa bu əbrəşdə də düşü var. Hamsının düşü vardır. Kim istəsə dayına əlaqə saxlaya bilər. Ünvanlardadır da. Əmrcan Xıləkər. Əmrcan Xıləkəndir. Bazar olsun bu gün sağ. Bu əbrəş də bu? Yox, Qarabaşı. Qarabaşı nədir? Qarışdırıram, hələ dəqiq bilmirəm adına. sarılar ne sarı da Ne çaydır bunlar? 30 Moal Ciddi 30 Moal olsun Büyük kuşlardan. Bazar olsunlar He Ne olur Bu sarılar var Ne onlar? 5 Moal 5 Moal vurur. göre vurulur? Seçilsinler çok güzel oluyor He bildim Bazar olsunlar <laughs> Ağlar ne bu ağlar? 5 Moal 5 Hazır olsun Ne içeride bu kırmızı baş? 10 manat 10 baş düz değirelim, daha da ne? 10 manata, <laughs> <laughs> manata Sabuncu bazağında Çok güzel Burda da, da çarçınlı kırmızıbaş Bu ne içeride? 10 manat 10 manat, hamusu 10 manat Bak hamusu 10 manat, Burada köşe kuşlar da var Çilli kırmızı, çilli kuşlar da var Bunlar her çay şey, mayası Her çay şey, mayası, cüttedir Ya bilmem neresi razı Bat. Kara başlar. Ne çadı kardeş bunlar? Her gemi tabak. 15'e var, 25'e var, 30'a var. 15'e, 25, Her 30. Var. Sabuncu pazarında böyle dekoratif kuşlar isteyenler çalabilirler. Yasama kuşlar. kuşlar. 5. 0.55. 322. 322. 71.64. 71, Kim? Hayatta, Hayatta, Hayatta da var. Kim istese çeler yuvada bakar <laughs> hamısına. <laughs> İsteyen alaka saklayar. E, Bakın bu cümle kuşlardan kim istese yasamalı da orada. Evet, kim istese alaka saklayar. Ne çeşme? Ne, çeyre, çeşme? ne çeyre, çeşme? 20 20 mana. 20 mana. Hmm. Abrashlar. Ne Ne 30 manat Sizir, manat. manat. Şu an bu böyle Pazar olsun. daha ne çarlı kırımız başlar. Kırımız 8 manat. 8 manat. Biri iki Biri. Bir tanesi 8 manat. 8 manat. Hazır olsun. Çal. Bu cüy çəkilir 50 manat. Bu cüy çəkilir. Cüy çəkilir 250 manat bu bunlar. Sabunçu bazarında hər bazar olurlar tələquşlar. İstəyənlər çəyib baxıb ola bilər. Abrestlər neçədir qardaş? 40 manatdır. 200 manat. Qarabaşlar 20 manat. Köy qarabaşlar bunlar, göy zəftdə. Hansı? Qoşlar. Ola bilər, təxminən 20 manatdan. Sabunçu bazarında hər həftə olurlar. Bu gün də quşlar istəyənlər gələ bilər. Sənədir nə xəbər deyəm? Avqustda sağ olsunlar dinə mənim ağrım nədir xan sizə 100 manat xaric edirəm. Bu başdır. Əla bu məlumatı verirsiniz. Ağlar neçədir bu ağlar? 5 manata. Hamısı 5 manatdan, qiymətləri fərqlidir. 5 ilə var. Şurada, bazar olsun. Bu ağ başlar neçədir? 5 manat, 4 manat. Ne kadar da sıra baş şeydim aya. Bana başlar 12 manat. 15 manat. 15 manat 12 manat. Bu ne şeydi abi? Fabrik. Ha 20 manat. 20 manat. Geçsek rancınız var Bak Pazar olsun. Ne kadar göre başdı? 7 8 manat. 7 manat 8 manat. Bir de gəl üç Hop, binə qarda qusları hər bazar-bazarda olur. Kim istəsə gələ bilər. Nağəvər. Neçə drag var birəsdə? 75 manat, 15 manat, qara var, 50 manat, 50 manat. Ata, neçə drag onun? Hansılar? Bunlar, çölə. Çölə olmaz. Bala 5 manat. Sonra 5 manat. 5 manat. Drag onlar 5 manat, 1 manat. Hayır Onlar da yakışıklılıklı Bir şey Çak ne 10 manat 10 manat Karabaşlar Cüttüler bunlar bile Sıdayı çay Ne onlar? 35 manat 35 manat Biri daha kırmızı başlar ne içerdi? Kırmızı başlar. Kahin Kırmızı başlar ne içerdi? Kırmızı başların biri 5 manat Beş ma lan. Kara başlar. <laughs> on ma, on Allah, pazar olsun da 75 manatdan. Bu mayalı təmiz. Qarabağlılar burda da var. Bilirsən qiymətləri? Neçədir Qarabağlılar? Hə. Ay maşallah. 20 manat, 10 manat. Bazar olsun sizin. Ne çiğdi kuşların? Bunlar. Bak bu karabaş. Sonra bu kırmızılar. 20 Kırmızılar cüttüler bunlar. Ne Bunlar. Pazar olsun şimdi. Bunu özünü de Ne çiğdi kuşlar var ya. 5 yani mal. 5 5 Bu ne cedi? Tırakan Ne o? da 5 manata Beş Pazar olsun Sağol Sağol Ne çaydı Garabaş'ta? 20 manat 30 manat 20 manat 30 manat